Ve sosyolojik boyuttan kamusal alan tartışmasını gündeme almadan önce toplum nedir sorusuna bir cevap bulmamız gerekiyor. Toplum nedir sorusuna cevap bulmadan önce 1980'li yıllardan beri tanıdığım ve çok büyük saygı duyduğum çok değerli müdürümüz Orhan Önen Bey'e bu ortamı sağladığı için çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bu katkınız için bizi kırmadınız. Hemen ilk koşan siz oldunuz.
<laughs> Peki.
Çok sağ olun.
Az önce Orhan Hocam'la otururken bugün ilk başlangıcı sen yapıyorsun Güneyleri. Ben de dedim ilk kurbanlar <laughs> espri anlamında ilk cepheye çekenler genelde kurban olurlar. Hatam olursa sürçülisan diyorum. Baştan affınızı rica ediyorum arkadaşlar. Evet, toplum tanımını şu şekilde veriyoruz. Bir kere toplum denen olgu insan ömründen uzun yaşar arkadaşlar. Kendi kendini devam ettirir ki bunu aile kurumu aracılığıyla yapar biliyorsunuz, neslin devamlılığını sağlar ve işbirliği yapan insanlardan oluşur. Tabii bu işbirliği hep uyum anlamına gelmez. Çatışmaları da beraberinde taşır ki o nedenle çatışma kuramları vardır. Sonra belli bir fiziksel yeri ve coğrafyası söz konusudur. Her toplumun bir fiziki yeri, bir coğrafyası mevcuttur. Bundan başka göreli bir sürekliliği vardır. Bu görelilik insan ömründen uzun yaşamasıyla ilgilidir. Bütün toplumlar insan ömründen daha uzun ömürlüdürler. Biz sosyoloji biliminde toplumları canlı organizmalar gibi algılarız. Tıpkı insan gibi doğarlar, büyürler, yaşarlar, ölürler. Örneğin Türk toplum geleneğini tartıştığımız zaman mazimize baktığımızda işte 16 tane devlet kurmuşuz deriz. Orta Asya'dan bugüne kadar işleyen o süreç içerisinde. Bunun yanı sıra toplumu var eden en temel unsurlardan biri de ortak bir kültüre sahip olmaktır arkadaşlar ki bizim konumuzla en temel bağlantılı olan, tanımda yer alan madde de bu. Ortak bir kültür. Bunun yanı sıra az veya çok kurumlaşmış ilişkilerde bulunan bir bütündür. Yani birçok sosyal bilimciye göre toplum dediğimiz şey gerçek ilişkiler bütünüdür. Bu ilişkiler sosyal yapı üzerinde şekillenir. O sosyal yapı dediğimiz şeyin sosyal hayat alanı tamamıdır. Ve değişme de burada gerçekleşir. Toplumsal değişime deriz ona biz. Hani hep duymuşsunuzdur. Bir ırmakta iki kez yıkanılmaz der Heraklitos. Değişmeyen tek şey değişmenin kendisidir dediğimiz. Burada sözünü ettiğimiz değişme olgusal değişme, kurumsal değişme. Kurum dediğimizde din kurumu, ahlak kurumu, hukuk kurumu, siyaset kurumu, eğitim kurumu gibi sosyal yaşama yön veren kurumlar. Şimdi Toplum bizlerden oluşuyor. Ama bizi toplum açısından anlamlı kılan şey sosyalleşme sürecimiz. Her toplum içinde var olan bireyleri kendine uydurur. Her doğum bizim için biyolojik bir süreci ifade eder. Değil mi? Biyolojik bir süreçtir. Çünkü insan doğduğu zaman biyolojik bir varlıktır. Onu biyolojik bir varlık olmaktan öteye yönlendiren şey hemen çevresinde başlayan ilişkiler ağıdır. Önce annenin kucağına gelir, ardından aile ortamı, ardından yaş ilerler, evden çıkar, konu komşu, ardından biraz daha büyür, eğitim süreci başlar, ilkokul süreci, mahalle okulu, derken üniversite, başka kent vesaire. Ama bu süreç hep toplumsallaşma süreci. Peki bu toplumsallaşma sürecinde çocuk dünyaya geldi, içinde bulunduğu toplumda yaşayabilecek en küçük sosyal grup ailedir çünkü. Aile ilk eğitim verir bireye. Ailenin üyesi olan organizma artık birey kimliği kazanmıştır. Birey kimliği kazanan organizma neleri öğrenir? Gerekli bilgileri öğrenir. O dokuya ait. Kuralları öğrenir. Alışkanlıkları öğrenir. Yaşadığı toplumun, bulunduğu toplumun değerlerini öğrenir, inançlarını öğrenir. İşte bizim bugünkü dersimizin ana başlığını oluşturan sosyal yaşamda ve kamusal alanda davranış kuralları başlığının temel parametreleri bu saydıklarımdır. Yani toplumsallaşma süreciyle paralellik taşıyan bir süreçtir. Sosyal yaşamda ve kamusal alanda davranış ortaya koymak. Sosyalleşmenin gerçekleşmesi için tüm bu öğrendikleri, kuralları, alışkanlıkları, değerleri, inançları, var olan mevcut bütün değerleri organizmanın uygulaması gerekir. Uyguladığınız zaman oraya aidiyet duygusu ortaya çıkar. Bulunduğunuz ortama, bulunduğunuz ilişkilere, bulunduğunuz yapıya. Peki bakalım. Birey toplum içerisinde kendini nasıl ifade eder? Diğer kişilerle ilişkileriyle, diğer gruplarla kurduğu etkileşimle, çeşitli ortamlara katılır. Buralarda paylaştığı nedir aslında? Edindikleridir. Değil mi? Anne babadan, çevreden, mahalle muhtarından, köy okulundan, öğretmeninden, şuradan buradan ama o geniş yelpaze içerisinde edindikleridir. Dolayısıyla doğduğunda sadece biyolojik bir varlık olan birey artık toplumsal bir varlık haline gelmiştir. Sosyal bir varlık haline.
Ve tabii ondan beklenenler vardır. Ondan istenenler vardır. Beklenenleri o ait olma duygusunun gereklerini yerine getirir. Bir coğrafyada işte bir topluluk içerisinde, bir vatan içerisinde yurttaş ise askere gider örneğin, seçimde oy kullanır örneğin, yükümlülükleri vardır. Bunun gibi sayısız bir takım davranışları ortaya koyar. Peki, doğduğunda biyolojik bir varlık, toplumun kurallarını, uygulamalarını, değerlerini, bilgilerini öğrendi, öğrendiklerine uygun davranma becerileri elde etti ve böylece ne oldu? Sosyalleşti. Biz hepimiz neyiz? Bir sosyal varlığız. Bir toplumun parçasıyız. Bir bütün parçalarıyız ve o bütün anlamlı kılanlar da hep bizleriz.